Buradan devam ediyorum. Bu video tam olarak üç kez yap. A yedi yedi. Pardon, bu sekiz. İlk izlediğimde burada güldürdü beni. <laughs> Niye saldırmıyorsun dedim, sonra göt oldum. Dafuk. Buranı net şekilde dinleyeceğiz. Çeviri yapmayacağım. Dinleyip sonra ajanlar. O görüntü hakkına geliyor. Savaşta da bir şey fark ettim.
Well done. Thanks to you.
Teşekkür ediyor. Tebrik ediyor. Hem teşekkür hem tebrik.
However, bigger threat is
Ama daha fazla tehlike olacağı.
That's why civilians have to remain
O bu arada. Bu yüz çok tanıdık geliyor bana. Neden olduğunu bilmiyorum. Sanki gördüm önceden.
You got the same.
Bu savaşta çok na, na çok az çıkacağı.
Bigger
Bakın. Çok farklı. Sanki onu gördüm. beş, altı, yedi kez gördüğüm gibi hissediyorum. Gerçek hayatta gördüğüm gibi hissediyorum. Videoyla alakalı değil. Bu video tam olarak sekiz kez denedim amına koyayım. Olmadı. Dosyaları sildim. Öyle bir video şey yapacağız. Neyse. Çok tanıdık geliyor. Titremeler fazla. Ajanalardan biri kayıt alındı. Gizli bilgileri söylüyor çünkü.
No evidence left. Except
Ama sen hayatta kalmadın.
this battle you did not.
Bu da beni gaza getirdi amına koyayım. Müzik öyle bir şey yapıyor ki.
İmha ediliyor uzaktan. Bunun kim olduğunu görecekler. Başkomutan Titan Kamara. Ve o yanları öfkesini çok hatırlayıp daha fazla güce ulaşacak. Buradan anlıyoruz ki her şey daha yeni başlıyor. Büyük savaşa gireceğimizi, büyük bir savaşa net gireceğiz. Daha çok güçlü tehlikeler geleceğini anlıyoruz. Bu, bu bunlar ne zaman bitecek diyorsanız, gerçekten de bu savaş bitmez. Şu anda hiç bitmez. Çünkü yeni yeni başlıyoruz. Eren'in dediği gibi, Yakup'un dediği yeni yeni başlayacağız. Neyse beyler, bu videonun sonu değildir. Teorilerimi söyleyip size uygulayacağım. Oradan sonra detaylı inceleme yapacağız. Böyle netleyeceğim. Çünkü benim gizlediğim yerlerde var. Yani kimse görmesin diye bu videoda söylersem bu videoda çöp olacağı için. O yüzden hemen yollayıp sizi yollayayım. Video bitsin. Şimdi evet, bu kesin yüzde yüz savaş olacak. Açık. Ve Dafu'nun onunla görüşürken Eren'den izledim. Hiçbir yerden değil. Çevirme şeyim yok. İngilizcem yok. Diyor ki benim piyonum seni öldürmeye gelecek. Öleceksin. Diyor. İnanmıyor. Çünkü yeşil olduğu için kapıyı kapatıp şaşırıyor. Aa, yeşil. Bunu sanki bir yerden hatırlıyorum gibi. Bunu görmüşler aslında. Şöyle bir teori de söyleyeyim. Bence eskiden bunlar insanken dünyayı tekrardan başlatmak için böyle bir şey yapmış da olabilirler. Dünya yok etmek için. Bu orduyu, yani hem tuvalet ordusunu hem de kamera ve T V, bir de hoparlör ordusunu bunları yapan kişiler kendi ülkeleri için yapmış olabilir. Diğer ülkeler savaşmak için de yapmış olabilirler. Yani ülkenin ordusu diyebilir. Ama deneyler yanlış gitti. Deneyler birbirlerini düşman olarak tamamlayıp ve kendi oluşturduğu hikayeyi yazmaya başlıyorlar. Bu hikaye tamamladıktan sonra işler değişecek.
Çok değişecek. Çünkü her bölümde gördüğümüz kamaranlar oldu. Şu mavi geçekli tuhaf bir renkte gördük. Burası pembeli. O her bölümde var. Yani onu gözünden tam olarak yirmi beş kez görmüşüz. Onları tespit ettim. Yeni bir ırk geleceği iddiası da var. Yeni bir ırk tuvalette de var ama bize de yeni bir ırk geleceği yüzde yüz. Bize çünkü üç tane ırk var. Titan yani bizim kamaranlar, bir de T V'ler, bir de hiperroller var. Onlara yeni bir ırk gidebilir. Yani bilgisayar seti gibi şu anda bizim ordu. Bak a-, şey gibi düşünün. Şimdi T V'miz var, kameramız var, bir deneyimiz var, hoparlörümüz var. Neyle duyacaksın oyunun sesini? Ha. Şimdi gönderme yapıyor. Diyor ki oyun bittikten sonra tuvaletin gidiyor, tuvalete gidiyorsun. Tuvalet isyan ediyor gibisinden ve insanlar zıppıt şeyde olduğu için, aklı telefonunda bunda olduğu için telefonlar insanlara aşık gibisinden gönderme yapıyor bence Tafuk. Eğer Dafuk, sen Dafuk, eğer bu video izliyorsan şu gönderme yapar mısın? Bizim şu çekiciyi güçlendirir misin? O çekiciyi çünkü bayağı da seviyorum. Kaç bölümdür o videodaki o çekici tamamın, tamını görmek istiyorum ve onu çizmek istiyorum. Yani çizimim de iyidir. Yani lütfen ki lütfen o baltayı güçlendirir misin? Yani Titan kameran güçlensin. Bayağı bir güçlensin ki bayağı bir güçlensin işte. Toglayıcımızı zaten çalmışlar. Bunu her bir videoda dedim. Net dinlemiyorsunuz. Neyse beyler, benim son kararım şudur. Bizim iyice ordunun güçlendirilmesi gerekiyor ki bak normal tuvalette her bir güçlü asker şeyini görüyoruz. Yani nazar görüyoruz, tüfek görüyoruz, uçma yeteneği görüyoruz. Başka başka hmm, başka Bir saniye düşünüyorum. Başka ne gelsin? Küçük ordumuzda da o kırmızı nazar olsun böyle, yani güçlenelim gibisinden. Zaten yenileceğiz. Bununla güçlenecek, onunla güçlenecek. Yani eski günlere gelecek. Onun kazandığı, onun sonra bir de onun kazandığı o günlere geleceğiz. Ama elliden ta yetmişe kadar biz yeniyoruz şu anda. Bakın elliden şu anda şu bölümden yetmişe kadar şu anda biz yendik. Bir comeback bekliyoruz artık. Hem de sağlam olsun ki artık yani biz yani artık diyoruz ki oğlum bu şeyin sonu geliyor. Evrenin sonu geliyor yani. Biz de canımız sıkılıyor lan bir şey olmuyor diye canımız sıkılıyor. Bence yeni bir ordu gelsin. Zaten geleceği kesin zaten Dafuk gösterdi böyle tuhaf kırmızı gözlü. Bu kırmızı gözlüyü sanki bir yerden gördüm amına koyayım. Tanıdık geliyor. Akraba akrabadır. Tövbe estağfurullah. Lan Dafuk bizi ne hale getirdin ya. Vallahi ya. Ama çok tanıdık geliyor lan yüzü. G T A beşteki G T A beşteki adama benziyor lan biraz. Evet. P U B G'deki adama da çok benziyor amına koyayım. Tuvaletler. P U B G'deki ilk karakter de erkek cinsi bayağı bir benziyor. Tuvaletler. Hem de bayağı bir benziyor amına koyayım. Neyse beyler. Kendinize Allah'a emanet olun. Amına koyayım sınavlara kaç ay var? on iki ay mı var? Aynen. Toplam yüz, yüz yirmi sekiz. Yola yüz seksen sekiz mi? Aman siktir. Kendinize iyi bakın beyler. Bu video böyleydi tam olarak, bir daha söyleyeyim. sekiz kez amına koyayım şu videoyu yapmaya çalışıyorum. İş olacak. Eyvallah, kendinize iyi bakın. Video kapatamıyorum lan. Harbiden de video oluyor lan. Hadi eyvallah.